Paran varsa ver diyorum. Ben seni konuşayım.
Çek sağa çek.
Şuraya şuraya ha.
Ne dağıtıyorsun?
Üniversiteye giden kalem dağıtıyorum. K P S S'ye giden kalem dağıtıyorum. Ö S S'ye giden kalem dağıtıyorum. Üniversiteye giden kalem dağıtıyorum. Doğum yapanlar da erkek erkek daha mı götürüyorum? Kız olursa kız daha mı götürüyorum? Oğul olursa oğlan daha mı götürüyorum? Bir ameliyat oluyor. Bir de ameliyat oluyor. Yedi günlük, yedi günlük fanta götürüyorum.
Sen beni tanıyor musun?
Tanıyorum tabii.
Kim ben?
Başkan.
Ne başkanı?
İyi.
Pilav, pilav.
yüz milyon daha diyormuşsun, ben duydum.
Pilav başkanı. Sana sana iki yüz milyon.
Mavilik yüz milyon daha diyor. Ay aslanım benim be.
He?
Sağ ol. Pempelikle. Ay aslanım benim be. Bir pempelik daha yok mu? Allah size bir pempelik daha.
Vereceğim, dur.
Allah sana çok ver, ver. Allah sana çok ver, ver.
Tamam. <laughs>
Allah sana çok verir ki pempelik daha ver de. Allah sana çok versin. İşlas gitsin ver de. Abi, at, at, at.
Bir pempelik daha verdim. Seni seviyoruz ya Fadimeciğim. Şöyle bir bakalım.
Bugün ne yiyeceksiniz?
Bugün bugün ne yiyeceğiz?
Barutane pilav yiyecek misiniz? Barutane pilav yiyecek misiniz?